Dünya haritası üzerinde X, Y, Z ve T şehirlerinin yerleri gösterilmiştir. Buna göre harita üzerinde gösterilen şehirler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? X şehri ve Z şehri kuzey yarımkürede yer almaktadır. Y ekvator bölgesinde ve T şehri ise güney yarımkürede yer alır. A. Aynı tarihlerde X ve T şehirlerinde farklı mevsimler yaşanır. X şehri kuzey, T şehri ise güney yarımkürededir. Bu nedenle aynı tarihte farklı mevsim yaşanır. Doğru. B. yirmi bir Haziran tarihinde Z şehrinde yaşanan gündüz süresi gece süresinden uzundur. Gündüz süresinin gece süresinden uzun olması için yaz mevsiminin yaşanması lazım. Z şehri kuzey yarımkürede yer almaktadır ve yirmi bir Haziran'da da yaz mevsimi yaşanır. B şıkkı doğrudur. C. Y şehrine güneş ışığı yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde dik açı ile düşer. Y şehri ekvator bölgesinde olduğundan dolayı bu tarihlerde dik açı ile düşer diyebiliriz. Doğru. D. Z ve T şehirlerinde yirmi bir Aralık tarihinde yaşanan gece süreleri arasında T büyük Z ilişkisi vardır. Z ve T şehirleri incelendiğinde Z şehri kuzey yarımkürede, T şehri güney yarımkürededir. yirmi bir Aralık'ta Z şehri kuzey yarımkürededir ve kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşanmaktadır. Kışın gece süreleri gündüz sürelerinden daha uzundur. Bu nedenle ifademiz Z büyüktür T şeklinde olacaktır. Doğru seçeneğimiz D şıkkıdır.